Selam millet, ben Alp Comrade. Baldi's Basics in Nightmares'a hoş geldiniz. Yani Baldi'nin temelleri kabuslar içerisinde falan filan. Bu oyun e, aslında normal bir şekilde Baldi's Basics oynayacaktım bugün fakat dedim ki neden F N A F karışımı bir Baldi's Basics oynamayayım ki? Çünkü çok mantıklı. E, tamam, dürüst olmak gerekirse bu oyunu Markiplier'dan gördüm fakat ilgimi çekti. Nasıl oynandığına bakmak istiyorum çünkü çok fazla şey var burada da gördüğünüz üzere. Ve arkadaki müzik dikkatimi dağıtıyor. Kabus oldu. Baldi Developer. Dikkatim çok dağıldı, okuyamayacağım. Aa! Dikkatim çok dağıldı, okuyamayacağım. O yüzden <laughs> akışına bırakacağım. üç yüz saniye boyunca hayatta kal ve gizli sonu aç. İyi şanslar. Nasıl oynanır seçeneğine bak falan filan dedi ama. A ile buraya. S ile buraya, D ile buraya, A ile S, A S D, A S D, D S A. Tamamdır. Tamam. Dediğim gibi oyuna hakimim birazcık. Mark abim sağ olsun. Biliyorum az çok bir şey. Burası çok zorlu değil. Asıl zor. Asıl zor. <laughs> Asıl zorlu kısım birazdan başlayacak. Burada üç saniye boyunca... O. üç saniye boyunca hayatta kaldıktan sonra. üç, üç yüz saniye boyunca. Keşke üç o. Keşke üç yüz saniye hayatta kalmam gerekse. Aa! Okuyacağım, tamam. Appear and get random. He will require you to use F C running. Make sure press seven. Tamam, E'ye basmam gerekiyormuş. Ee, pekala. Press enter your keyboard to go. Enter. Enter'a bassam ne olur? Hiçbir sikim olmuyor, affedersiniz de yani. Hiçbir şeye yaramıyor. Çok güzel. Aa! Korktum lan mal. Pekala. Mouse'umu sürekli burada tutuyorum çünkü gördüğünüz üzere bak tutmayayım. Azalıyor. Çok çabuk azalıyor. Çok da çabuk azalmıyormuş. Çok çabuk azalıyormuş. Tamam. Ho! E e e. Tamam, görüşürüz. Sen ne işe yarıyorsun? Ho! Buna da mı E? Buna da mı E? Buna da mı E? Sen niye kaldın burada? Ne yapacağım sana? Ne yapacağım lan sana? Bekleyeceğim sanırım. Belki... Aa!
<laughs> Dur bakalım. Tamam. Also appearing at random. Q'ya basarak buna. Ha? Ha. Öyle desene. Öyle dedi zaten. Ben okumadım sadece. Tamam. Mikrodalga mı lan bu? Huh, pekala. Oyun beklediğimden korkunç bu arada. <laughs> Beklediğimden daha korkunç. Bu oyun... Merhaba. Bu oyun nasıl çok korkunç olabilir? Merhaba. Hocam, hocam. Bak. Ne, ne diyorsun oğlum, anlaşılmıyor da. Aa! Q. Peki. Şu üstümdeki şey ne? Sadece burada durmam yetmez mi? Buralardan gelen olur mu? Umarım olmaz. Bir şey diyor, anlamıyorum ama. Tamam, güzel. Yeni yüksek skorum bu. En son altmış dokuzuncu saniyede ölmüştü. Ha! Q, Q. Q lan. Ulan tuşları unuttum bir an öyle. E, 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 E. E, ne yapacaksın? <laughs> Anlamında demiştim. Oğlum onlar kamerayla beni gözetliyor ki. Abi Baldi'nin tipi çok korkunç ya. Helal olsun valla, bu kadar korkunç bir tip yaratabilmek. Ses efekti sinirimi bozmaya başladı ama sıkıntı yok. <laughs> Çok zevkli. Aa! Ne, ne, ne yapacağım sana? Ne yapacağım sana lan? Ne yapacağım sana? Git. Uza. Q E R T S P S U Y Ş. O yok. Ha! E. Rastgele harflere bastım az önce Baldi gitsin diye, gitti bir şekilde. Umarım harflere bastığım için gitmiştir. Ya da umarım o yüzden gitmemiştir, bilmiyorum. Hangisi daha iyi olur? Oo yo. Oo yo. Bir şeyler. Bastım bir şeylere gene. <laughs> Ses sinirimi bozuyor. <laughs> Ha! Q. O, o, o. Teşekkür ederim. Müteşekkirim. Anam baga mı soktun beni? Baga mı soktun beni? Beni baga soktu. Beni baga soktu. Beni affet. Ay, ayıp etti. Affetti ne lan? Ayıp etti. Beni baga soktu şu an. Hareket edemiyorum. Teşekkür etmiştim. Teşekkürümü geri alıyorum. Beni lütfen düzelt. Bir yüz saniye daha dayansam. Aa, Q. Ha teşekkür ederim lan. Anam. Vaa, fuck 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 fuck. Rastgele harflere basıyorum. Ses kayması falan yok. Birazcık geç söyledim. Bende ping var birazcık. Ne oldu? E. Bak. At.
Detention for you. You should know better.
Pilim bitince, ooo, pilim bitince adam geliyor. Tamam, öğrendiğim iyi oldu. Bak klavyenizde O, K, Ö harflerine bakın. O harflerden Enter'a kadar harf takımından biri Baldi'yi götürüyor herhalde. Hangisi bilmiyorum. Bak sürekli o harf takımına basıyorum ve bir şekilde kurtuluyorum. Oy, oy, oy. Pekala. İyi gidiyorum. Dürüst olayım, iyi gidiyorum. Ses ne kadar sinirimi bozmaya başlasa da ve muhtemelen sizin de sinirinizi bozsa da iyiyim ya. Çok iyiyim hem de. Çekil be adam.
Great job! You survived three hundred seconds.
Oho.
It's not much, but you won.
Çok bir şey değil ama kazandın diyor. Teşekkür ederim. Ne oldu sana ya? Ne oldu sana ya? Bu ne ya? Cetvelin mi bu? Umarım cetvelindir. Şimdi bak bunların ne olduğunu merak ediyorum. Nightmare Baldi. Baldi will appear room. Neyse ya. Akışa bırakacağım. Her zaman yaptığım gibi. Gerçekten kazanmak için gerçek kabusu tamamla diyor. Oo, hiçbir tuşa bakmadım ben. Teşekkür ederim. Buradan nereye gidiliyor?
Aa! <laughs> Tamam, okumalıyım. Anam. Baldi will appear the room to left. He will speak whenever he's about to attack. Make sure flashlight at him. Make sure you don't flashlight when he isn't there after he disappeared from you. Ha. Yani adam konuşunca fener tutacağım ona. Onun dışında tutmayacağım. Güzel. Kabus müdür. He will require you flicker light at him in order to make sure says up. If there matter that Tamam. Pap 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 pap. Hallederim onu ben. Hallederim. Umarım. Hello everybody, my name is Mark. Neyse. Şuraya gidiyorum. Niye çalışmıyor bu? Koş. Bu metre nasıl yükselecek lan? E'ye basarak, tamam. Ha!
I'll take that. It's mine now.
Ya no running in the halls diyor, adam benden suyumu çaldı, şeyimi soda, sodamı çaldı ya. Ne bu ne bu ne bu? Unuttum bunun ne olduğunu. Yedi kere tıkladım. Öyleydi sanırım çünkü. Demek ki unutmamışım. Ko- konuştum. O. Pekala. Pekala. Müdürüm sakın. Müdürüm sakin olun.
I'll take that. It's mine now.
Bu yoldan her geçtiğimde o adam benden bir şey çalacak mı ya? Bu mudur yani? Git lan buradan, git lan buradan. Lan! İyiyiz, çok iyiyiz. Git buradan, git buradan. Çok durdum bile. Bir dakika, Baldi mi? Ah!
Müdürüm. Müdürüm sakin olun. Değmez müdürüm ya. Değmez yani. Hiç gerek bile yok. Baldi iyi misin? Lan! Değilmiş. Değilmiş. Oo, zor olacak. Yok, zor olmayacak. Yapacağım. Pekala. İkiden fazla sulu alabilir miyim? Denemeli miyim ya da bunu? Abi çok tipsiz bir şeysin sen ya. İki tane yeter ya. Bunların şeyi çok hızlı bitiyor.
I'll take that. It's mine now.
Yemin ederim burnuna tekme atarım bir dahakine.
No running in the halls.
O müdür de çok tipsiz bu arada. Ee, daha Baldi. Keltoş. Ee. Ee, tamam.
No running in the halls.
Benim sodam var ki. Fazla mal göz çıkarmaz, al. Alamadım ama yani almış gibi düşün. Ah! Sus sus.
I'll take that.
Ya al git şuradan be.
It's mine now.
No running in the halls.
Hop! Ne alaka lan? Baldi konuştu, ben mi duymadım acaba?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's
Ee, şimdi anladığım kadarıyla kontrol etmem gereken üç kişi var. Beni durdurmaya çalışan üç kişi var. Baldi'yi kontrol etmem lazım. O First Prize denen herifi kontrol etmem lazım. Bir de müdürü kontrol etmem lazım. Beni o velet durduruyor. Kabadayı durduruyor. Bir de süpürge durduruyor. Ne saçma sapan bir kadro lan bu. Ha. <laughs> Son bir kere daha denemek istiyorum. O da olmazsa artık. Olmazsa da olur. Bir şey denedim de. Hayır, niye bir kere basınca alamıyorum da ikinci, üçüncü, beşinci kere basmam gerekiyor? Çekil. Lan sana ba değil be.
No running in the halls.
Üh. Bu sesler Baldi'den mi geliyor? Ha! Ne kadar garip bir ses dizaynı var bu oyunun ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Ee, <laughs> bu oyuna geri dön dönülebilir bir ara ama şu an istemiyorum ya. Ne yalan söyleyeyim. Şu an gerçekten bunu <laughs> devam etmek istemiyorum. Ee, çünkü zor. Yani aslında yapılabilecek bir zorlukta. Eğlenceli bir zorluğu var. Fakat uğraşasım yok lan. Ne, ne diye lafı kıvırmaya çalışıyorsam uğraşasım yok. Bir ara uğraşasım gelirse yaparım. Allah Allah, ne diye lafı kıvırıyorsam. <laughs> Neyse o zaman ne diyelim. Yine öğretmenlerin olduğu, yine kabusların olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.